Hani yaylam, hani seni.
Aşka düşenden olur, kılıfır medren olur. Aşka düşenden olur. İsterim başya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen neren olur. İster İçme de begim içme içme, serhoş olursa saat 3'ten 5'ten sonra pişman olursan. İçme de begim içme içme, serhoş olursa saat 3'ten 5'ten sonra pişman olursan.
Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da KÜÇÜK EV OCAKBAŞI İLYAS Usta'nın yerini sizlere tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burası nerede? Yavuz Sultan Selim Bulvarı, Yenişehir 2. Marketler, No 92, Palandöken, Erzurum'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili abimiz İlyas Usta'nın muhteşem mekanını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0442 315 68 22'den buraya ulaşabilirsiniz. Cep telefonu veriyorum. 0534 360 21 96'dan da buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada sizlere satır kıymasından Urfa kebabı, kuzu ciğer, kuzu şiş, kanat, ızgara, tavuk şiş ve de ızgara köfteyi sizlere en güzel bir şekilde yapan meşhur İlyas Ustam'ın bu güzel mekanını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, şimdi ne yapıyoruz? Küçük Ev İlyas Usta'nın yerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, yine zırhta kebabı sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Küçük Ev Ocakbaşı'nı, İlyas Usta'nın bu güzel mekanını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Küçük Ev Ocakbaşı, Ocakbaşı zırhta kebap ciğeri sizlere İlyas Usta'mı en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda keyfini, hazzını, mutluluğunu yaşıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten küçük bir mekan ama büyük lezzetlerin ustası İlyas Ustam. Evet, gördüğünüz gibi sizlere mükemmel sunumlarıyla İlyas Ustam her türlü sizlere et ürünlerini burada kilo kilo lezzetliyoruz değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0442 315 68 22'den siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Gerçekten güzel bir mekanı sizlere tanıtmanın keyfini, hazzını, mutluluğunu yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet, hadi gel diyoruz. Küçük Ev İlyas Usta'ma gel diyoruz. Ocakbaşı'na gel diyoruz değerli dostlarımız.
Evet, İlyas Ustam gerçekten Erzurum'da isim yapmış. Ciğerleriyle, köfteleriyle, ey maşallah, ey maşallah, subhanallah İlyas Ustam. Maşallah sizleri yürekten kutluyoruz. Değerli abicim benim. Hey be, görüyorsunuz değerli dostlarımız. Burada şov yapıyoruz maşallah. Kanatlarımız, kebaplarımız ve de ciğerlerimiz en güzel bir şekilde İlyas Ustamızın yüreğiyle, eliyle, sevdasıyla, aşkıyla bu güzel ürünleri sizlere tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz. Değerli dostlar, hakikaten Erzurum'da, Palandöken'de, Yenişehir'de sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunuyorlar değerli dostlarımız. Hakikaten İlyas Usta'm bir isim, bir marka diyoruz. Değerli dostlar, görüyorsunuz burada her türlü itina ile aynı zamanda bu güzelliği sizlere sunuyorlar. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem ürünler. Değerli dostlarımız, sizleri Küçük Ev Ocakbaşı mekanımıza davet ediyoruz, bekliyoruz değerli dostlarımız. Bu güzelliği, bu tadı tatmanızı tavsiye ediyorum. Ben de Tempo Televizyon'un yapımcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Sizleri böylesine muhteşem İlyas Ustam'ın yerine Küçük Ev Ocakbaşı'nın bu güzel mekanına sizleri davet ediyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da Yenişehir'deyiz değerli dostlarımız. İnanılmaz damak tadının zirveye çıkmış olduğu İlyas Ustam'ın Ocakbaşı'nın yanındayız, içindeyiz, yüreğindeyiz, kalbindeyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, var olun İlyas Ustam. Değerli dostlar, hakikaten birçok yerleri çektim ama böylesine güzel, muhteşem tadı ilk defa çekiyoruz değerli dostlarımız. Küçük Ev Ocakbaşı İlyas Usta'nın yerini, meşhur İlyas Usta'mızın bu güzel mekanını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyorum. Değerli dostlarımız, gerçekten burası nerede? Yavuz Sultan Selim Bulvarı, Yenişehir 2. Marketler, No 92, Palandöken, Erzurum'da değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, sizlere telefon numarası veriyorum.
0442 315 68 22'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca cep telefonu veriyorum. 0534 360 21 96'dan da buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada damak tadının zirvesinde olan sizlere satır kıymasından Urfa kebabını ortaya koyan değerli abimi yürekten kutluyoruz ve de kuzu ciğer, kuzu şiş, kanat, ızgara, tavuk şiş ve ızgara köfte gibi sizlere lezzeti sunan değerli abimi yürekten kutluyoruz.
Evet.
Değerli abiciğim merhaba.
Teşekkür ediyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli abiciğim. Nasılsın, iyisin?
Ben teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Burada olmaktan dolayı, sizle beraber bu çekimi yapmaktan dolayı çok mutluyum değerli abicim.
Biz de sizi ağırlamaktan mutluyuz. Biz de sizi ağırlamaktan mutluyuz.
Ne güzel benim abim.
Bizi kendimizi tanıtma fırsatı imkanı verdiniz.
Ne demek? Cansınız.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaç seneden beri bu mekandasınız abi?
Bu mekanda 19. yılımızı doldurduk.
Ey maşallah, subhanallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrik ediyorum sizleri.
Allah razı olsun. İnşallah nice nice yıllar Allah can sağlığı verirse devam edeceğiz.
Sizlerden de. Evet.
Evet.
Yani sizin farkınız nedir abi?
Farkımız Erzurum'da ilk ve tek olarak satır kıymasından gerçek Urfa kebap yapıyoruz.
Değil mi? Önemli olan bu.
Evet.
Satır kıyması.
Satır kıyması, parça eti satır kıymasından geçirip gerçek Urfa kebap yapıyoruz.
Çok güzel.
Koyun eti karışık ürünlerimizde. Olmayan bizde olsun diyoruz.
Zaten koyun olduktan sonra yeme de yanında yat.
Evet. Bir iki yapalım dedik. Bir iki yaptık. Müşterilerimizi bekliyoruz. Damak tatlarına hitap ediyoruz. Aradıklarını burada bulacaklar.
Değil mi?
Evet.
Aynen. Ben de katılıyorum.
Aradıklarını burada bulacaklar.
Evet. Ben de Tempo Televizyonu yapımcısı ve de sunucusu olarak Ercan GÖNÜLTAŞ şiddetle sizleri Küçük Ev Ocakbaşı İlyas Ustam'ın bu güzel mekanına davet ediyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Bekliyoruz. Değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Ünlü değiliz ama ünlü olacağız.
Değil mi?
Ünlü değiliz ama ünlü olacağız.
İnşallah hayırlısıyla yüreğimiz, kalbimiz güzel diyoruz değerli dostlarımız.
Evet. Teşekkür ederim.
Sizleri Küçük Ev Ocakbaşı İlyas Ustam'ın bu güzel tatlı mekanına, güzel mekanına, güzel yüreğine bekliyoruz değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Küçük Ev Ocakbaşı İlyas Ustam'ızda kalın değerli dostlarımız.
Sizler de kalın. La gelin.
Sağ olun, var olun.
Vatandaşlarını zenginleştirme arzusu.
Evet.
Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzadır elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzadır elim yetmez. Hasretini çektim ama sözlerim çok çok çok, dilim dönmez. Hasretini çektim ama sözlerim çok çok çok, dilim dönmez. Kılıfır bedrenk olur, aşka düşenden olur. Kılıfır bedrenk olur, aşka düşenden olur. İsterim başya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen neren olur. İster
Hani yaylam, hani senin ezelin yar ezelin. Güz gelende döker bağları gazelini. Gazelini, gazelini. Yayla senin hiç gelmez mi?
Güzelim yar güzelim. Hani yaylam, hani senin oy ezeli.
İçme de begim içme içme, serhoş olursa saat 3'ten 5'ten sonra pişman olursan. Haydi gidak Mersin'e, aman da güzeller meyhanesine. Haydi de güzeller meyhanesine. Orada bir garip ölmüş, aman da varalım cenazesine. Haydi de varalım cenazesine. İçme de begim içme içme, serhoş olursa saat 3'ten 5'ten sonra pişman olursan. Ah içme de begim içme içme, serhoş olursan saat 3'ten 5'ten sonra pişman olursan. Ay doğar sırasında aman da bulutlar arasında. Haydi de bulutlar arasında. Kız sinen görünüyor aman da düğmeler arasında.
Haydi de düğmeler arasında.
İçme de begim içme içme serhoş. İçme de begim içme içme serhoş olursa, saat 3'ten 5'ten sonra pişman olursan. Haydi gidak Mersin'e, aman da güzeller meyhanesine. Haydi de güzeller meyhanesine.
Orada bir garip ölmüş, aman da varalım cenazesine. Haydi de varalım cenazesine.
İçme de begim içme içme serhoş olursa, saat 3'ten 5'ten sonra pişman olursa.
İçme de begim içme içme serhoş olursan.
İçme içme serhoş, içme içme serhoş, içme içme serhoş, içme içme serhoş.